Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Japonya Başbakanı Kishida, Hindistan'ın ev sahipliğinde düzenlenen G yirmi zirvesi sonrası düzenlediği basın toplantısında, zirve bildirisindeki Ukrayna mesajı ile Fukushima'daki atık suyun tahliyesine değindi. Enerji, iklim, gıda güvenliği ve sağlık gibi alanlarda, Mayıs'ta yapılan G yedi Hiroşima zirvesinin sonuçlarını aktarma bilinciyle, Japonya'nın G yirmi marjındaki müzakerelere katıldığını kaydeden Kishida, aktarmayı başardığımıza inanıyorum, ifadesini kullandı. Rusya'nın saldırılarını sürdürdüğü Ukrayna konusunda, G yirmi bildirisinde, grup ülkelerinin fikir birliğine değinen Kishida, adil ve kalıcı barış, toprak bütünlüğü ve egemenlik dahil bildiride G yirmi ülkelerinin, Birleşmiş Milletler Şartı'nın Ukrayna'ya ilişkin ilkelerini sıkı bir şekilde korudukları konusunda hemfikir olmaları önemli bir sonuçtu, diye konuştu. Zirvede, muhatap ülke liderlerine, Japonya'nın kuzeydoğusundaki Fukushima Daiichi nükleer santralinde biriken radyoaktif özellikli işlenmiş atık suyun denize boşaltılması sürecini izah ettiğini aktaran Kishida, bu konuda liderlerden destek gördüğünü belirtti. Liderlerin, atık suyun tahliyesi sürecini güvenli ve şeffaf olarak değerlendirdiklerini kaydeden Kishida, Japonya'nın tedbirleri konusunda Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Endonezya, Malezya'dan destek ve anlayış görebildim. Türkiye ve Hollanda gibi diğer ülkelerde desteklerini gösterdi, dedi. Çin Başbakanı Li Qiang ile kısa bir görüşme yaptığını dile getiren Kishida, atık suyun denize boşaltılmaya başlamasının ardından, Japonya'dan deniz mahsulleri ithalatını durduran Çin'den, bu kararını geri alması için çaba göstereceğini söyledi.